Ee, merhaba, ben Niran Tekgül. Ee, bugün değineceğim konu sınav haftaları. Şu anda sınav haftasından yeni çıktık falan. Yarın İngilizce var. Ondan sonra bitiyor. Ben e, sınav haftalarına hani tamamen karşıyım. Çünkü öğrencinin dengesi çalışıyor. O gün ona çalışıyor, o gün ona çalışıyor. İğrenç bir şey. Yani bir gün fen alıyorsun, ertesi gün İngilizce, ondan sonra gün Türkçe, ondan sonra gün sosyal. Bunları teker teker yapmaları gerekiyor aslında. Bu sınavlar son sınavlar ve bundan sonra okul yaz tatiline giriyor. Gireceğim karneye göre benim zaten okula kaydımı yenilemiyorlar. Ee, eğer karnem iğrenç gelirse zaten babam yollamaz. Diyor ben okula, okula yirmi dört milyar para veriyorum. Hani neden seni bu kadar iğrenç notların varken böyle bir okula yollayacağım ama bir devlet okuluna yollarım falan. Ee, ben diyeyim. Ben elimden geldiği kadar çalışıyorum fakat kafam basmıyor. Ee, bir de sınav haftası yapıyorlar ya, işte o zaman tam oluyorum. Ee, benim ricam sınav haftalarını kaldırın be. Yani insanın feleği şaşmıyor mu? Yani şimdi bakın okula artık hangi kitabı götüreceğimi karar veremedim. Şöyle bir kitap götürüyorum. Tüm dersler, konu anlatımı falan. Üç tane. Anca yatıyor çünkü. Bir de son sınavlar olduğu için hocalar inadına ilk üniteden bile soracaklarmış. Ya son üniteden sorsana ya. Son üniteden sorsana. Zaten bir sosyalim iyi geçti. Bir sosyal hocası beni seviyor. Beni kimse sevmiyor. <laughs> Beni kimse sevmiyor ya. Ama neyse ki pampalarım falan var. Şimdi gene Facebook'taydım falan. Arkadaşım artık internetten çalışıyoruz o derece. Bir de bizim okul sınav haftasında ödev veren bazı şeyler var. Hocalar var. Onlara buradan en büyük nefretlerimi ve en büyük küfürlerimi yolluyorum. Ee, en son arkadaşım Facebook'ta var ya, küfür yazdığı için hani okul yönetim falan geldi de hani öyle şeyler yaptı da falan filan, hani kız disipline falan yolladılar. Öyle bir okulum olduğu için burada hani küfür edemiyorum. Ama siz ne demek istediğimi anladınız. Ee, bize performans ödevi verdi karı. Yaptım, okula götürdüm. Beğenmedi. Hanımefendiyi beğendiremedik. Gittim kütüphaneye, bir tane arkadaşım var, Allah razı olsun. Oturduk saatlerce kestik yaptık falan filan. Bu senin yazın değil. Sen böyle yapmazsın. Allah'ım benim yazım. Neyse hani öyle bir okula gidiyorum ben ama gene de çok severim yani. Ee, şimdi yarın İngilizce var. Evet. Aşağı katta İngiliz komşumuz var. Ona indim falan. Onunla biraz çalıştık.
Neyse diyorum hani hayırlısı. Bundan sonra zaten sınav haftası bittiği için, okullar biteceği için hani hani hiç öğretmen hani hep siktir boktan bir ders anlatacaklar falan. Kimse takmayacak falan. Derste artık hocam işte çevirmece oynatmamıza izin veriyor falan. Hepimiz oturuyoruz işte çevirmece falan oynuyoruz böyle. O derece hani hoca bile mallığını anladı bu sınav haftasını. Bir de bizim okulda şöyle bir şey var. Sınav haftasında atıyorum yarınki sınavı matematik eline alıyorsun. Matematik kitaplarını tüm gün boyunca oturuyorsun. Matematik çalışıyorsun. Hoca falan yok. Tek başına çalışacaksın. Düşünsenize insan nasıl sıkılma patlar. Neyse işte böyle bir sınav haftası, böyle bir okul falan filan. Ama yaz tatilinin geleceğine mutluyum. Gerçi karnem kötü gelirse babam beni gene bir yere yollamayacak. Eğer iyi gelirse güzel işte öyle. <laughs> Ee, yeni erkek arkadaşımdan ayrıldım. Nasıl sınavlarıma adapte olacağım onu da bilmiyorum. altıncı sınıftayım. Üzerimde çok fazla sorumluluk var. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Yani. İşte sınav haftası hani hiç bok yapmamıza da izin vermiyorlar. Eve de geliyoruz öküz gibi çalışıyoruz. Neyse hani annem şimdi komşuya gitti. İki dakika vakit buldum. Orada çekiyorum bu videoyu. Size demek istediğim, buradan Sayın Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Eskisi Nimet Çubukçu'ydu, yenisinin adını bilmiyorum. Şu sınav haftalarını kaldırın be. Ya insanın feleği şaşıyor. Şu anda başım ne kadar ağrıyor. Bir bilseniz çalışmaktan. Yarın İngilizce var ya, kussam if clause'lar çıkar. Ha, kussam if clause'lar çıkar. O derece. İşte sınıfta herkes işte iğrenç espriler yapıyor artık sınav haftası yani kimsenin beyni kalmadı filan. Öyle geberiyoruz yani anlayacağınız. Bizi burada koyun gibi çalıştırıyorlar. Koyun olduk resmen. Çobanımız da hoca. Neyse öyle yani. Eğer hani sizin de sınav haftanızsa hani Allah kolaylık versin ne diyeyim.